Babamın mesleği nedeniyle çocukken Türkiye'yi karış karış gezmiştik. Yarım kalan bu yolculuğa devam etmek bugüne nasip oldu. İlk durak Rize, Çamlıhemşin. İnsanı, yeşili, suyu, havası. Ah!
Uşağım dur, nereye gidiyorsun?
Dursun! Uşağım, el aşağı.
İmam keseriz.
Ne istersen alacağım sana da.
Bisiklet bile mi?
İstedim bisiklet olsun uşağım.
Ula Karadeniz uşağı hiç sünnetten kaçar mı?
Ha, bu olur mu?
Aa, olmaz.
Bu mudur?
Değildir.
Bu mudur?
Hayatta değildir.
Bu mudur?
Büyüt büyüt, zoom yap.
Dur bakayım. Ha bu uşağım.
Mavisi olsun.
Burada internet çekiyor mu ya?
Turkcell'da.
Çamlıhemşin'de gördüm ki eskiden internetin olmadığı yerlere bile Turkcell turbo interneti getirmiş. İnsanımız yurdun tüm ilçe merkezlerinde turbo internete kavuşmuş, her gün daha fazla bilgiye erişmiş. Turkcell, birlikte her gün daha iyiye.
Ucundan gitti ama bisikleti kaptım.